Niye aşağıda köpek balığı mı var?
Olabilir. Arkadaşlar yıkılıyor aşağısı. Kuzu yavruları. Şimdi bakın alacağım. Canlı yayında. Aldı be işte. <laughs> Oğuz bak bak.
İndi mi?
Bak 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 bak. <laughs>
Çok güzel basıyor ya.
Oo bak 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 bak.
Ha. Hop indi, bıraktı.
Arkadaşlar aşağısı yıkılıyor. Şu sürmelerin güzelliğine bakın.
Oo.
Öpüyoruz. Ne yapıyoruz? Hop! Gidiyor gidiyor, bak bak bak.
Oo, bu büyük.
Gidiyor.
<laughs> Çok iyi ya.
Süper Oğuz. Evet arkadaşlar, kalama yakıyoruz.
Harika ya. Bu büyük boy.
Aşağı yıkılıyor yıkılıyor. Böyle bir şey yok.
Ya ters yakalandı.
Dipten yukarı kadar her yer balık. Aralarında kolyoz da var şu anda. Yemlik balık da var.
Çok güzel.
Oğuz takipçilere bir şey söyle ya.
Gel buraya. Takipçilere. <laughs> Vallahi çok keyifli.
Bak şimdi ben de alacağım bak.
Ya ters yakalandı bu gerçekten güzel. Oo bak ne abi bu?
Ne o?
Boyut güzel mi? Bak bak.
Güzel güzel, ters değil. Gayet de güzel yakalanmış. Tepeden yakalamışsın.
Aa kaş yapmış.
Göster bakalım. Göster göster.
Oba.
Oo paket olmuş, göster. Çok güzel boy.
Bir dakika şöyle yapalım. Harika.
Oğuz. Öp gönder.
Haydi bakalım.
Öp gönder, öp gönder. Hop. Ha.
Hoppa. Harika.
Şş, nasıl? Ha?
Çılgın. <laughs> Çok iyi. Nasıl keyifli ya.
Boşuna getirmedim aslanım seni buraya.
Harbiden.
Bir küçük balık sürüsü girdi, onların peşinden gittiler şu anda.
Ebat.
Aha bastı bıraktı. Aha aldı.
Minicik. Bak bak şuna bak, şerefsize bak.
Kolyoz. Kolyoz.
Kolyozmuş.
Çok güzel.
Ah, içeri düştü be.
Helal.
Evet, indiren alır. İndiren alır diyorum, başka bir şey demiyorum. Aşağıya Oğuz. Dipte. Al. Of. Oğuz.
Heh.
Oğuz, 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 Oğuz.
Allah.
Çok güzel be.
Ha, çok keyifli. Nasıl kafa atıyor?
Arkadaşlar. Aha bıraktı. Bir daha aldı.
Yok yok, yukarı yüzüyor.
<laughs>
Çok değişik manevralar yapıyor.
Of. Bu büyük ya.
Başlıyorum aksiyona. 1, 2, 3, 4.
Alman lazım. Alman lazım. <laughs>
<laughs> Bıraktı. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Yap yap yap, bir daha alacak bak. <laughs>
Oba! <laughs> Gel buraya. Bak bak, yukarıda vurdu. Bu ne? Başka bir balık.
Bak bakayım neymiş o. Aa, Seriola fasciata. Bak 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 bak.
Woohoo! Güzelliğe bak.
Bu başka bir şey bak. Bu Lesser Amberjack diyorlar buna. Seriola fasciata bu.
Aa. İlk defa ha.
Tabi tabi.
Çok güzel bir balık.
Arkadaşlar normalde bizim tuttuğumuz kuzular Seriola dumerili, yani sarı kuyruk olarak geçiyor. Ya da işte Amberjack. Bunlar biraz daha ufak oluyorlar. Böyle üstü çizgili sargoz gibi. Seriola fasciata Lesser Amberjack olarak geçiyor bunlar.
Çok güzel. Bunlar yeni mi girdi? Tabii tabii.
Bu çok nadir bu.
Aa, çok güzel ya.
Oğuz gönder gönder.
Hı?
Çok çok şey yapmasın.
İlginç bir şey oluyor. Telefonu.
O gözlükten öyle gözüküyor.
Allah Allah.
Tabii.
Yan tutunca şey yapıyor.
Tamam artık. Ölecek balık hadi.
Hop kaçtı. Seriola.
Seriola fasciata.
Vay arkadaş. Nasıl yakaladım?
Süper.
Farklı ha.
Aldı.
Wow. <laughs>
Arkadaşlar inanılmaz takip ediyorlar Oğuz.
Ha?
Altımızda Oğuz. Hiç başka yere atmana gerek yok. Altımızda balık.
O.
Bak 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 bak, görüyor musun? Oradalar bak. Bak kaç parça var, bak bak.
Evet, yukarı.
Etrafındakileri görüyor musun?
Evet, görebiliyorum. Bak bak.
Bak bak Oğuz, kaç parçalar bak.
4-5 tane arkasında vardı.
Var var, çok var. 5'ten fazla var. Dur dur oğlum dur. Arkadaşlar bunu şöyle öpüyoruz ve...
Hop indi. Ova. Ama bıraktı.
Yine mi kaçtı lan?
Evet kaçtı.
Takipteler. Şeyde görüyorum ha takiplerini sonarda. Aldı bak. <laughs> Sonarda var ya, balığın altından gelişini gördüm ya.
Hı, evet.
Altımıza. Hiç uzağa değil, altımıza.
Hı. Yok ben yan şey yapsın diye dedim.
Niye? Yan şey yapınca ne oluyor?
Daha rahat geliyor ya.
Yok lan, baksana. Bayağı iyi bir boy. İki tane de olabilir ha.
Allah. Oo. Ne bastım be.
Evet, iki taneymiş bak, duble.
Arkasına bak arkasına.
Ben sana dedim bak, duble iki tane arkadaşlar.
Aa arkasına bak.
Ah koptu. Jig koptu.
Koptu mu?
Jig koptu.
Aa jigle beraber iniyorlar.
Jig'le gidiyorlar.
Jig'le takılır mı?
Yok yok. Jig'le birlikte gitti ikisi de be. Arkadaşlar inanılmazdı. Gösterecektim, gösteremedim.
Evet, çok iyi. Ne değişikti ya kuzunun rengi. Onların büyükleri oluyor mu?
Yok. Az büyüyor onlar işte. Lesser dediği zaten küçük. Daha küçük. Takip etti ve aldı. Gördüm, alışını gördüm ya. Biraz kalamayı açacağız. Yoksa koparıyor. Arkadaşlar böyle bir keyif yok. Uzun zamandır bu kadar keyif almamıştım ya. Dur çocuğum. Dur. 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 Oğlum. Ya da kızım.
Hı.
Dur çocuk. Arkadaşlar şöyle bir güzellik. Oğuz. Ne yapıyoruz?
Salıyoruz.
Öpüyoruz. Hop. Yürü lan Çakalovski.
Bence hepsini yer ya.
Yedi. <laughs> Yedi ama bu küçük. Arkadaşlar yedi. Beyazı da yiyor ama küçük. Ufacık tefecik. O bu ne? Hadi be. Tuta tuta lemora tuttuk ya.
Aa.
Evet.
Niye aşağıda köpek balığı mı var?
Olabilir.
Oo.
Arkadaşlar çok ilginç bir balık tuttuk. Bu balığı biliyorsunuz. Şöyle tepesinde vantuzları var. Bu köpek balıklarına veya büyük balıklara yapışarak yaşıyor. Onlarla birlikte seyahat ediyor. Adı Lemora. Benim için de ilk oldu. Oo, şeyleri çok ilginç. Oğuz, üstü çok ilginç bak.
Ha? Değil mi? Yapıştır bir yere. <laughs> Yapıştır bir yere.
Ha?
Meta şey aha. Hadi haydi. Rekor.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu gördüğünüz gibi. Ekrem abinin tekneye yapıştırdık Lemora'yı. Salacağız tabii şimdi bu güzelliği. Çok fazla zarar vermeyeceğiz inşallah. Gel bakalım. Yakalamamıştım daha önce hiç. Şöyle. Bak bak Oğuz.
Aynen ya. Çok değişik.
Hadi bakalım yürü.
Evet, bir tane daha geldi palas. Çok güzel.
Güzel. Maşallah maşallah.
Bunu da salıyoruz.
Maşallah.
Haydi bakalım.
Ama devam bize rast gelsin. Bir lemora kalmıştı almadığımız. Onu da aldık şükür. <laughs>
Lemur. Sen zebra mı atıyorsun?
Beyaz ha? Düz devre.
Tamam, ben de değişik yapayım. Mavi atayım mı?
Yürü pembeye devam et.
Valla.
Ben de pembe olmadığı için ben beyaza döndüm.
Ha.
Evet takip ediyorlar. Ama yavaş takip ediyor. Bıraktı. Buradan takibini görebiliyorum.
Allah Allah. Çıkıyor, yükseliyor.
Yükseliyor ama hızlı gittiğim için yemiyor. Ya da biraz nazlandı artık ya da beyazı sevmiyor. Pembe daha şey geliyor olabilir gerçekten.
Hadi be. Ah aldı.
Helal.
Fazıl abi aldı.
He? Oh! Balon değil değil mi?
Yok yok.
Yok kuzu.
Oğuz yatayda aldı.
Hı? Peşinden kovalıyor demek.
Tekrar yemeye başladı demektir bu.
Bunda pervane var, görmedin mi? O pervane, bak şuradan kapını vurduğun zaman bak pervane dönüyor. Şeye bile yön alıyor. Kalkaya bile. Bugün mesela yağan
Yesin artık, bayağıdır yemiyordu çünkü.
diyor ki benim mağazadan beni diyor bu konumda saat
Evet arkadaşlar, bir güzellik daha aldık.
Oğlum sandım
Fazıl abi. Bunu senin için salıyorum abi.
öyle mi?
Fazıl abi ne güzel balık alıyorduk. Geldik kuruttun ya.
He doğru. Siz geldiniz kuruttunuz.
Bak sen geldin alamaz olduk bak.
Sen de mi o inanca sahip bir adamsın yani?
Bugün çok mu kişinin canını yaktın akşam, ne yaptın?
Hiç de bile. Bir tane cezamız bile yok oğlum.
Maşallah.